Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Gene hep beraberiz. Bugün size muhteşem güzel bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Evet, ben size biraz anlatayım. Oyunumuzun e, başlığı küçük, orta, büyük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir sürü malzememiz var ve üç tane de kaşığımız var. Küçük kaşığımız bu, orta kaşığımız bu ve büyük kaşığımız da bu arkadaşlar. Şimdi burada da kağıtlarımız var. Burada da üç tane kağıt var. Burada arkadaşlar bunlardan seçecekleri var. Yiyeceklerimiz.
Ama biz bilmiyoruz.
Burada da evet, burada da küçük, büyük ve orta var arkadaşlar. Şimdi ilk önce büyük, küçük, ortayı seçecekler arkadaşlar. Sonra da bir kişi ilk sırayla yiyecek seçecek. İlk önce Berensu çekecek. Sonra ikinci turda İsra çekecek. Sonra üçüncü turda da Sinem çekecek arkadaşlar. Bakalım, başlayalım. Tabii ki de kazanana bir ödülümüz var. Kupbox. Bunu kazanan alacak. Diğer iki arkadaşı yok ne yazık ki. Oyunun kuralı bu. Oyunlar böyle oynanır biliyorsunuz ki.
Evet, maalesef.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Bu üç kağıttan herkes bir tane çekiyor. Şu büyükten. Al bakalım. Sinem, sana da bu. Herkesi ben okuyacağım arkadaşlar. Herkes kameraya göstersin. Sinem'e orta çıktı. İsra'ya büyük çıktı. Beren, sen de kağıdını göster.
Ben az
Berensu'ya da küçük çıktı arkadaşlar. Şimdi ilk kim çekecek? Bundan.
Ben az çeksin. Ben ben.
Beren, tamam, İsra çeksin. İlk İsra çeksin.
Tamam.
Ortadan başlayalım. Şimdi ne çıktığını arkadaşlar bakıyoruz.
Ben okuyayım.
Ah, Sinem okuyacak şimdi. Size de göstersin arkadaşlar.
Tuzlu su.
Tuzlu su arkadaşlar. Şimdi ortalamaya göre küçük Berensu'yundu.
Ah bu kız ne
Tuzlu su içebilecek misin Berensu? Yoksa hayır mı? Evet dedi.
Evet.
Evet.
İçecek, deneyecek. İçiyor arkadaşlar. Bakın. İğrenç değil mi?
Hayır, iğrenç değil.
Oraya doğru bak.
Şimdi İsra'ya çıkmıştı?
Hmm. Çok güzel, çok güzel.
Orta, büyük büyük. Ona
Büyük.
Hmm, çok...
evet.
İsra, büyük içecek misin tuzlu su?
Hayır.
Hayır dedi arkadaş.
Arkadaşlar hem büyük ağzı sığmaz ki.
Evet, ağzı nasıl arkadaşlar, kafası kadar bakın, ağzı kadar. <laughs> Gördüğünüz gibi sığmaz. Sen yapabilecek misin?
Ama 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 ben ama sen bir şey söyleyebilir miyim Zeynep teyze?
Tabii ki de.
Söyle bakalım.
E, ben ben bunun tadını kesinlikle beğendim.
Gerçekten mi? Tuzlu suyun tadını beğenmiş. Şimdi bir de tabii ki de bizim unuttuğumuz bir şey var arkadaşlar. Ben hepsinin ismini yazacağım ve artı eksi artı yapacağız. Kim kazanırsa <laughs> içilecek o su.
Daha içmedim.
Şimdi ben hemen bir kalem bulmaya gittim arkadaşlar.
Hmm, bu ne?
Hmm, kalem bulayım.
Gerçekten çok lezzetli.
Gerçekten mi? Buldum kalemi.
Tuzlu su.
Şuradan buldum. Defterimi de buldum. Hemen isimlerini yazıyorum arkadaşlar.
Zaten tuzlu su.
Arkadaşlar o defter benim ama annemin kullanmasına izin verdi.
Evet, İsra yazalım. İsra eksi aldı birinci oyunda.
Deniz e, deniz tuzu.
Eksi. Sinem artı. Artı ve Berensu artı.
Ver bakalım. Onu da ver.
Artı. Arkadaşlar yazdım. Gördüğünüz gibi.
Onu ver onu. Kağıdı ver.
Şimdi, şimdi tekrar çekiyorsunuz. Karıştıralım arkadaşlar şunları. Ben karıştırayım ki görmesinler.
Şunda. Şunda.
Gerçekten bir tane daha içesim geldi.
Allah'ım ya Rabbim.
Şunu kenara koyuyorum.
Evet. Evet, bunu yaptık arkadaşlar. Kenara aldım ben.
Ama
Hadi çekil ortadan. Kime ne çıktı? Sinem'e büyük çıktı.
Anne.
Orta çıktı. Berensu'ya gene küçük çıktı.
bu ne şu?
Şimdi kim çekiyor? Berensu sen çek bu sefer.
Ben.
Hayır hayır sen çektin. Şimdi Berensu'da sıra. Herkes sırayla. Hadi al bakalım bir tane. Şimdi ver bakalım Sinem ablan okusun ne çıktığına.
Elimi kullan. Ben okuyayım. Ver bakalım.
Bakalım ne çıkmış arkadaşlar.
Anne
Limon suyu.
Okuyamadım bile.
Arkadaşlar limonumu bir güzel sıktım. Evet.
Limon istiyordum zaten.
Tamam, sen de orta küçük kaşıkta Berensu. Berensu içecek misin? Hadi bakalım içebilecekmiş arkadaşlar. Berensu iyi gidiyor. Al bakalım. Aç ağzına. Daha kötüleri gelecek arkadaşlar. Bakalım herkese İçebilecek misin?
Hepsini bana koy.
Aa, çok güzel.
İsra.
An, an, Zeynep teyze çok lezzetli.
İçerim içerim, çok seviyorum. Bana kalmadı.
Sen de mi içeceksin?
Zeynep teyze.
Arkadaşlar kepçe gibi vallahi baksanıza. İçiyor musun?
Evet.
Hmm.
Ben onu nasıl içeceğim ama şimdi o benim ağzıma sığmaz ki.
Ey, böyle ucundan ucundan. Ucundan ucundan.
Artık birazcık daha açabilir miyim?
Keşke size büyük gelseydi. Allah Allah Allah. Güzel mi ya? Tatlı mı geldi bu? Ey, iğrenç.
Bana ama güzel geldi.
Tamam sana al. Bunlar içiyor Sinem kıvranırken. Sinem kıvranıyor. Bunlar limon suyu içiyor. Baksana. Ay kıyamam. Ay çok kötü.
Sana bir şey söyleyeceğim Zeynep teyze.
Bir kaşık daha, bir kaşık daha.
Kesinlikle Zeynep teyze.
Al.
Kesinlikle ben bir tane daha içeceğim.
Tamam al bakalım.
Ben, ben bir tane daha.
Tamam herkes iç. Anam büyük kaşık geliyordu neredeyse.
Çok lezzetli.
Tamam yeterli bu kadar.
Ama çok lezzetli.
Tamam şimdi bunu da limon suyunu da ne yaptık?
Ay, çok lezzetliydi.
Şunu da alalım. Evet verin ortadaki kağıtlarınızı.
Çok güzel.
Ben hala böyle.
Karıştırıyorum arkadaşlar.
Sinem ablam geldi, çok güzel.
Karıştırıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Çok kötü.
Evet koyuyorum şimdi. Herkes seçsin. Seçsin. Seçin.
Orta.
Orta geldi Sinem'e. Küçük geldi İsra'ya. Büyük geldi Beransu'ya. Sinem çek bakalım bir tane.
Şunu çekeceğim. Hı, turşu.
Turşu.
Büyük, e, orta hangisiydi? Şu.
Orta buydu.
Hay hay. Ha.
Küçük kime gelmişti?
İsra'ya.
Küçük İsra'ya. Yiyebilecek misin Beransu? Büyük de sana. Bitmesi lazım tabağınızdaki her şeyin. Hadi.
Acaba buna başlayabilir miyim?
Hadi başla. Bitir, bitiremeyene eksi arkadaşlar. Biraz önce hepsi artı aldı. Artılarını yazdım. Şu an üçüncü oyundayız arkadaşlar. Bakalım.
Bu ne ya? Havuç bile mi turşu olur? Be.
Hadi bakalım. İsra bitirdi. İsra'ya artı yapalım hemen. İsra turşucu zaten.
Be.
Onu da yer. Onu da yersen artıyı aldın.
Yerim.
Beransu bitirebilecek misin?
Havuç çok sert.
Yiyorlar arkadaşlar. Katır kutur yiyorlar valla.
En son ben yedim.
Aferin. Artıyı aldım. Bu oyunumuzu alalım.
Acı mı bu?
Yok değil.
Emin misin?
Eminim eminim. Şimdi şu büyük kağıtlarınızı alayım. Gene karıştırayım. Beransu da bitirdi. Artı. Sinem seni bekliyoruz. Ver o elindeki kağıdı da. Evet. Sinem'i bekliyoruz arkadaşlar. Son bir turşusu kaldı. Bakalım yiyebilecek mi?
Sinem ablam
Haydi Sinem.
Sinem ablam bunu da beğenmedi.
Sinem ya baksana daha kefirimiz var, ketçapımız var, patlayan şekerimiz, domateslerimiz. Evet arkadaşlar karıştırdım.
Keyfi çıksa da rahatlasam da.
Evet. Çekin.
Küçük sonunda.
Orta ve büyük geldi Beransu'ya gene.
Ama marshmallow çıkarsa ben üzülürüm.
Evet şimdi.
İnşallah domates çıkar.
Çek İsra, sıra sende. Çek ortadan bir tane.
Önce önce bunu bitirebilir miyim?
Evet bence bitirirsin.
Dur bakayım. Aç bakalım.
Kefir geldi. Evet. Beransu'ya büyük kaşıkla kefir geldi. Kime sana? Küçük. Ve orta.
Anne bana orta geldi.
Evet. Şimdi kefirimizi açalım. Çıktı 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 çıktı. Evet şimdi açalım.
Lütfen ilk önce bana koyar mısın?
Ağzıma böyle döke döke yapabilir misin acaba?
Bu küçük. Sinem içiyor.
Anne bu orta.
İçti.
Bu ortaymış o.
Sinem'e artısını koydum.
Sen bir şey söyleyeceğim Zeynep teyze.
Bir dakika ben.
Söyle bakalım bir dakika.
Ee, acaba acaba bunu ağzımdan döke döke içelim misin böyle?
Iy döküldü. Oo, içecek arkadaşlar çünkü çok seviyor zaten.
Dur ben yapayım.
Dur dur, tersten içme.
Büyük kaşıkla içmiş varsayıyorum Berensu'yu da. Çünkü içti arkadaşlar hepsine. Şimdi şu kaşıkla şöyle bir tuzlu suda
Alma hayır.
Ağzımı sileceğim ben ya.
dezenfekte edelim. Tamam. Şimdi kefirimizi de buraya koyalım. Şunları gene topluyorum. Evet, devam. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar.
Şunu da kenara koydum.
Karıştırıyorum arkadaşlar. Onlar görmüyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben sadece bir tane. Çok.
Eksi aldı. Evet.
Evet.
Hadi bakalım. Çekin. Sinem çek. Evet.
Küçük.
Küçük.
Bana?
Orta, büyük. Aa, gene aynılarını çektiler.
Şuraya artık koyunuz lütfen.
<laughs> Evet. İsra'yı da.
Aa, sana küçük mü geldi?
Yeah. Orta geldi sana.
Herkes bir tane. Evet. Şimdi kimdeydi sıra? Berensu çek bakalım bir tane kağıt. Onu çektin. Tamam. Aç bakalım.
Ben, ben bakabilir miyim?
Tabii ki de aç bakalım ne gelmiş.
Ben de oynuyorum.
Bakayım. Hayır hayır, daha dur İsra.
Yok yok.
Herkes sırayla. Arkadaşlar dondurma.
Bana küçük.
Sana küçük. İsra Berensu'ya büyük. Şimdi dondurma kabını getirmeye gidiyorum.
İyi dondurma. Ama çok dondurma değil. Kulahlı dondurma değil.
Evet maalesef.
Arkadaşlar dondurmamız da geldi. Kabı da büyük. Şimdi üç çeşit var. Herkes istediği çeşitten yiyebilir.
Erso biz de alabilir miyiz?
Sen orta kaşıkla alacaksın.
Hepsinden alabiliyor muyuz?
Evet.
Tamam. Ben
Sen de büyük kaşıkla. Berensu hangisi?
Ee, ben kakaolu.
ben küçük küçük alayım.
Al bakalım. Büyük kaşık olduğu için al kaşığını ye. Yavaş yavaş.
Woohoo! İsra bayağı aldı.
Al. Evet. Bunu da tabii ki de geçtiler. Dondurma olunca söz konusu. Hepsi geçti arkadaşlar. Evet. Evet, kapağımızı hemen alalım köpük gelmeden. Hı. Şunu da dezenfekte ediyorum arkadaşlar kaşıklarını ki. Hı.
Yazık bana küçük çıktı.
Evet. Ortadakileri alalım. Onlar yerken ben de iyice bir karıştırayım arkadaşlar.
Ay inşallah.
Karıştırdım.
Hmm, ben vermiyorum.
Tamam. Bekliyorum arkadaşlar yemelerini. Ama o arada ben iyice karıştırıyorum.
Ben de dans edeyim. Yok etmeyeyim bence.
Evet. İlk önce yemeği seç.
Bitti.
Kim seçiyordu zaten ilk şu anda?
Ben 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 ben.
Sinem. Tamam, sen seç Sinemciğim.
Aa, sığmıyor.
Sığmıyor. Sinem yemeği seç ilk önce o zaman.
Arkadaşlar şimdi biz şimdi biz şimdi ilk önce e, Sinem ablamız seçti.
Domates!
Domates çıktı arkadaşlar. Bu korkunç, en korklukları. Çünkü büyük domates bu kadar arkadaşlar. Büyük çıkan bunu yiyebilir mi?
Tabağa bile sığmadı.
Ben bunun çıkmasını istiyorum.
Küçük bu arkadaşlar. Küçük çıkana bayıldım.
Arkadaşlar.
Baksanıza ortada bu. Bakalım domatesi kim yiyecek?
Ben, ben, ben küçük istiyorum.
Arkadaşlar.
Domatesi yiyemez. İsra hiç sevmez değil mi İsra? Evet hadi koydum.
Üzüldüm.
Çekin. Evet.
Orta.
Orta. Seninki birinize küçük geldi. Küçük Beransu'ya. Beransu'ya bu.
Oh.
Yiyebilecek misin Beransu?
Acaba şunu kesebilir misin?
Büyük geldi İsra. Yiyebilecek misin? Nine. Ber- hiç sevmiyor. Orta geldi.
No.
Yiyebilecek misin?
Bir tane ye, bir tane.
Peçete, peçete,
Hayır, hepsi bitmek zorunda.
Yok.
peçete, peçete yiyeceğim, peçete yiyeceğim.
Na.
Ben dur. Eksimi koyma. Yiyeceğim.
Yiyecekmiş arkadaşlar.
Peçete koy, peçete istiyorum da.
Tamam, vereceğim. Hadi onlar yesin, ben de peçete hemen getirip geldim.
Yemeyeceğim. Vazgeçtim. Eksi koyayım ben.
Eksi mi?
Evet.
Yiyemeyecek. Al bakalım.
Bir süre sonra ver, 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 ver.
Kaşıklarımızı şöyle silelim biraz.
<laughs> Dans ediyor ben eksi yedim diye.
Yok.
<laughs> Hadi eksi.
Yok, onun biraz.
Sinem de eksisini aldı arkadaşlar. Şimdi verin. Şimdi.
Ben bana abur cubur gelsin diyorum.
Hadi bakalım. Şimdi güzelleri kaldı. Şu andan sonraları güzel arkadaşlar.
Bu da var ama.
Patlamış şeker ama ketçap var bir. Bir de haribolar var. Bundan sonrası daha keyifli olacak ama.
Cip, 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 cip.
Cips de var. Bak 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 nasıl da cips cips. Evet, çekin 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 hemen. Bir tane al Beransu.
Orta, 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 orta. İsrail büyük geldi.
Büyük. Hadi bakalım. Kimde sıra?
İnşallah ketçap.
İsra çek.
Buna bak.
Küçük.
Ben
Bakalım ne çıkacak? Ketçap çıkarsa Beransu şanslı.
ketçap.
Ketçap. Sana ne çıkmıştı?
Daha kabul oldu.
Büyük. Yiyebilecek misin büyük kaşıkla ketçap?
Ama çok değil olmasın, tamam mı?
Tamam.
Azıcık.
Tamam.
Ben, ben orta çıktı. Ben bununla yiyeceğim.
Bana ne çıktı, bana da çok değil olmasın.
Sana da küçük.
Buna bak, bana.
Dezenfektan değil.
Kıyamayacağım çocuğuma, bu kadar vereceğim. Büyük kaşıkla yiyor. Ne yapayım ya?
O zaman
Sana da küçük. Tamam tamam. Bunu hepinize artı vereceğim.
ver, dur ver.
Bitirdim.
Tamam, bitirdi evet. Bunu varsayıyorum arkadaşlar.
Uy. Ee, bu, ve Zeynep teyze, videoyu bitirdikten sonra bir tane daha dondurma
Al. Geldi daha çok. Kendime de geldi. Ayşe kendime de geldi.
Tabii ki de dondurma vereceğim sonra.
yiyebilir miyiz?
Al. Sana da bu küçük.
Al.
Tamam.
Ben yedim, ben yedim.
Tamam, hepiniz artısınız arkadaşlar.
Ama, ama bana vermedin.
Ha, vermedim mi? Bak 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 bak, kandırmaya çalışıyor beni. Tamam, sana da hadi kıyamadım. Hepsine artı arkadaşlar bunda. Evet. Şimdi bundan sonrası müthiş keyifli arkadaşlar.
Bana, sana bir şey söyleyeceğim Zeynep teyze.
Ver bakalım kağıtları.
Çeneme abla.
Zeynep teyze.
Tamam bir dakika. Tamam biraz sonra söyleyelim.
Zeynep teyze. Zeynep teyze.
Şimdi oyunumuzu oynayalım sonra. Hadi bakalım çekin. Çekin. Al Beransu. Küçük geldi. Beransu hangisini aldın? Al bakalım. Bunları da toplayalım buradan.
Aa, bana küçük geldi.
Büyük geldi, orta geldi. Yemekleri seçin. Sinem sen seçiyorsun.
Ben ben ben. Evet ben.
Haribo! Sana ne gelmişti? Büyük.
Al, u, alamıyorum.
İsra. Yemeyecek İsra. Çünkü biraz önce boğazında kaldı. Orta. Sinem de Haribo'nu çok seviyordu ama küçüğü geldi. <laughs> Evet. Sinem ve Berensu artı, İsra eksi.
Alayım mı?
Evet. Al hadi, Haribo'ları yemek istiyordu çünkü. Evet, şu şunları alalım. Verin kağıtlarınızı. Ver bakalım kağıtları. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar son iki tane arkadaşlar. Son iki bölüm.
Aa, ben.
Bekle bakalım.
Berat seçsin.
Tamam, yemeği, yemeği sen seç. Tamam, yemeği seç anneciğim. Bunları da seçin. Alın. O. Tamam al.
Büyük.
Orta geldi. Tamam. Şimdi yemek ne çıkıyor bakalım.
Ne?
Küçük. Abur cubur. <laughs> Bir dakika, büyük abur cubur şuydu.
Alayım.
Küçük abur cubur bu.
Alayım alayım lütfen alayım.
Evet, onları yiyorlar. Arkadaşlar son bölüm. Tabii ki de hepsini yiyecekler. O yüzden artılarını koyayım hemen şimdiden. Sanırım Berensu kazanacak arkadaşlar.
Evet çünkü hepsi artı.
Hiç eksisi yok. Hepsi artı Berensu'da. Şu dondurmayı koyup geliyorum. Onlar da abur cuburlarını yesinler.
Bundan kaybettim ama ben bunu sevmem. Nasıl yiyeyim ortayı ben? Küçük olsa ben yerdim.
Ben sevmiyorum bunu da.
Acaba Küp Box yerine dondurma mı verseydim ya? Daha ucuza gelirdi arkadaşlar. Boşu boşuna ondan almış oldum. Baksana hepsi dondurma yiyebilir miyiz sonrasında diye söylüyorlar. Evet. Şimdi büyük kağıtlarınızı alalım.
Bitti.
Bitti mi? Aferin, artıını koydum zaten.
Ben çekeyim bunu.
Tamam.
<laughs>
Yemekten bir tanecik kaldı zaten. Abur cuburlarını da hepsi kesinlikle bitiriyorlar. Zaten abur cubur olduğu için biliyorsunuz zaten. Direkt yiyecekler. O yüzden hepsini şimdiden artı koydum arkadaşlar. Şimdi zaten patlayan şeker kaldı. Bunu da hepsi yiyecek. O yüzden onu da artı, yani büyük ihtimalle Berensu kazanmış olacak oyunu. Küp Box'ta onu olacak. Şimdi
Çünkü, çünkü ben azıcık hep e, küçük.
küçük geldi. Çok şanslıydı. Berensu şanslıydı arkadaşlar. Hep küçük geldi ona. Ve Berensu şey İsrail'e Sinem'e orta ve büyükler geldiği için birazcık sıkıntı oldu değil mi?
Bana ilk defa küçük geldi.
Domates de bu kadardı yani, büyük olan da gerçekten çok korkunçtu.
İyi, bana küçükler geldi.
Evet, şimdi çekelim mi?
<laughs>
Çekin.
Ama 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 ama.
Tamam, bu da sana. Büyük.
Küçük.
Orta.
Bana, bana.
Evet, zaten patlayan şeker. Küçük, büyük.
Aa, bana, bana, ben, ben,
Patlayan şeker.
Ben elimle almak istiyorum.
ben, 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 ben.
Tamam.
Da.
Neydi sana küçük.
Bana yazık.
Sana yazık. Al sana minicik. Al.
Bir tane.
Arkadaşlar miniş.
Ama bu ne?
Miniş o.
Önce bana orta gelmişti.
Sana da orta hadi. Bunu da şöyle yapalım.
Ama
Orta. Sana da büyük gelmişti. Getir tabağına. Sana da birazcık daha çok.
ama o ortası. Lütfen.
Gel gel yazık al. Bir tanecik nokta birazcık daha. Nokta koydum arkadaşlar onu üzüldü. Zaten yarışmanın kazananı arkadaşlar belli oldu. Beran yarışmamızı kazandı arkadaşlar. Çünkü hiç eksisi yok gördüğünüz gibi. Ee, İsra'nın üç tane eksisi var. Sinem'in de bir tane eksisi var. Yani hediyemiz onun arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz lütfen abone olup like atmayı unutmayınız lütfen arkadaşlar.
Like, like unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Benimki bit benimki bitmedi ama yine de.
Evet, gene de sen kazandın.
Bye bye.
Bitirecek nasıl olsa. Öptük sizi. Görüşürüz.
Ben yemek istemiyorum.
Görüşürüz deyin.